Merhabalar. Bu videomuzda lojistik regresyonla ilgili bildiklerimi aktarmaya çalışacağım. Uzun bir aradan sonra yeni videomuzda karşınızdayım. Umarım beğenirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmazsınız. Şimdi öncelikle lojistik regresyonun teorik yapısına kısaca değinmek istiyorum. Burada tabii ki özet olarak nasıl analiz yapıldığını söyleyeceğiz. Çok detaya girmemeye çalışacağım. Çok derin bir konu ve uzun bir konu. Burada mümkün mertebe işimize yarayan kısmı ve sizi sıkmayacak şekilde aktarmaya çalışacağım. Lojistik regresyonda bildiğiniz gibi normal regresyonda bağımlı ve bağımsız değişkenler vardı. Bağımsız değişkenin bağımlı değişken üzerindeki etkisine bakıyorduk. Lojistik regresyonda ise bağımlı değişken e, sürekli değil de kategorik bir yapıya sahip olması gerekiyor. Yani bu ne demek? İşte nominal ölçüm düzeyi, işte cinsiyet, kadın erkek gibi ya da evet hayır gibi, var yok gibi sadece iki kategoriye ayrılan e, değişkenlerin bağımlı değişken olduğu, bağımsız değişkenlerin ise hem kategorik hem de sürekli olabileceği e, bir regresyon modelinde, bir etki analizinde lojistik regresyonu kullanıyoruz. Tabii lojistik regresyonla ilgili daha önceden bir kitaptan, Kalaycı'nın kitabından uyarladığım bir örnek var. Bu örnek veri setini beraber S P S S'te uygulamalı olarak görmeye çalışalım. Şimdi bizim veri setimizde neler var? Borç ödeme, bireylerin borç ödeme durumu, yani bunu bağımlı değişken olarak alıyoruz. Nasıl kodlamışız? Hemen bakalım. Borç ödeme sıfır, ödenmemiş, bir ödenmiş diye. Burada dikkat edelim. sıfır bir diye kodlamak her zaman lojistik regresyonda daha iyi e, netice almamızı sağlıyor. Çünkü yorumlama açısından sıfır bir diye kodlamak daha avantajlı bir duruma sahip. bir iki, iki üç diye de kodlayabilirsiniz ama bu yapı çok daha kullanışlı diyoruz. sıfır bir diye kodlanan bağımlı değişkenimiz borç ödeme durumu, ödenmiş ya da ödenmemiş diye. İkinci değişkenimiz, yani bağımsız değişkenimiz ne? Varlık durumu, yani bireylerin e, ne kadar varlığı var. Bunu da sürekli bir değişken olarak ölçülmüş. İşte doksan sekiz e, rakamlar var. Bunlarla ilgili herhangi bir e, ölçüm aralığı koymadık. Sürekli değişken zaten. Son olarak aile büyüklüğü diye bir kategorik değişkenimiz daha var. Bu da bizim bağımsız değişkenimiz. Yani biz varlık durumu ve aile büyüklüğünün borç ödeyip ödememeye etkisini lojistik regresyona göre incelemeye çalışacağız. Tabi burada lojistik regresyonun iki tane farklı durumu var. Ben ikisini de adım adım göstermeye çalışacağım. Birincisi şu. Eğer bağımlı değişkenimiz her şartta zaten kategorik olacak. Buna kesin karar verdik. Bağımlı değişkenimiz kategorikken Bağımsız değişkenimiz e, sürekli ya da kategorik olabilir. Yani bir tane olabilir. Bir tane bağımsız değişken, bir tane bağımlı değişken şeklinde olduğunda ne diyoruz buna? İkili lojistik regresyon, binary lojistik regresyon diyoruz. Bazen de e, ikiden birden fazla sürekli e, bağımsız değişken olabiliyor ki onun da örneğini yapacağız. Önce birinci olarak ne yapalım? E, bağımlı değişkenimiz borç ödeme, bağımsız değişkenimiz aile büyüklüğü olsun, kategorik bir değişken olsun. Tabii bunu yapabilmek için lojistik regresyonun ön şartlarında böyle tekli olduğunda herhangi bir şart aramıyoruz. Yani normallik dağılımı vesaire gerekmiyor. Ancak e, birden fazla olduğunda, yani sürekli değişken, kategorik değişken olduğunda, bağımsız değişkenlerimiz birden fazla olduğunda bunlar arasındaki korelasyonlara, iki kare ilişkisine, mesela iki tane kategorik değişken borç ödeme ve aile büyüklüğü arasındaki iki kareye bakıp ilişki olup olmadığına, varlık durumuyla diğer değişkenler eğer birden fazla sürekli değişken olsaydı bunlar arasındaki ilişkiye, regresyona bakmak gerekiyordu. Tabi bunlara niye bakıyoruz? Çünkü modelde elimine dediğimiz bir yöntem var. Yani anlamsız olan değişkenleri, bir etkisi olmayan değişkenleri bu modele dahil etmemekte fayda var. Bunları çıkarmak için öncesinde kendi aralarında tek tek e, ilişki ya da etki analizleri yapmakta fayda var. Ancak biz burada olayı uzatmamak için bunları yapmıyoruz. Yani ki kareyi de biliyorsunuz. Çeşitli videolarımızda var. E, etki analizlerini de biliyorsunuz. Biz bu varsayımları da aştığımızı düşünelim. Yani bu da tabii ki ana şart değil ama bunu yapmakta fayda var. Öngörülebilirlik açısından fayda sağlıyor. Evet, kıymetli araştırmacılar, öncelikle e, bağımsız değişkenimizin sürekli olduğu, bağımlı değişkenimiz zaten kategorik bir yapıda e, tekli lojistik regresyonu nasıl yapabiliriz buna bakalım. Ardından çoklu lojistik regresyona da bir örnek çözeceğiz. Hemen Analyze menüsüne geldik. Regression'dan Binary Logistic'i seçiyoruz. Buradan şurayı bir resetleyelim. Bakın, borç ödeme bizim bağımlı değişkenimizdi. Varlık durumu sürekli değişkendi. Bunu Covariate kısmına aktarıyoruz. Ardından Option seçeneğinden bakın Hosmer ve Lemesurier e, testini seçiyoruz ve güven aralığını seçiyoruz. Bunları seçmemiz yeterli. Diğer kısımlarla bizim bir işimiz yok bu aşamada. Ve Continue diyoruz. Başka herhangi bir müdahale yapmadan OK dediğimizde ilgili lojistik regresyon sonuçları geldi. Variable in the equation dediği kısım. Burada gördüğünüz gibi varlık durumuna ait sonuçlara significant değerine baktığımızda sıfır nokta sıfır beşten küçük çıkmış. Ve o zaman ne diyoruz? Evet, varlık durumu e, sizin borcu ödeme ya da ödememe durumunuzu etkiliyor, değiştiriyor. O halde bunu nasıl yorumlayabiliriz? Buradaki beta katsayısı önemli. Bakın pozitif burası. Beta dediği de önemli. Bunu nasıl yorumlayacağız?
Bunun anlamlı olduğunu gördüğümüz için diyoruz ki varlık durumundaki bir birimlik değişim, artış, bireylerin varlıkları bir birim arttığında e, bunu ödeme, borçlarını ödeme olasılıkları bir nokta sıfır kırk dört oranında artmaktadır ya da bir nokta sıfır kırk dört kat e, artmaktadır. Borcunu ödeme olasılığını bir nokta sıfır kırk dört kat artırıyor. Varlık durumunun bir birim artması şeklinde yorumluyoruz. Raporlarken de bu tabloyu özellikle vermekte fayda var. Güven aralıklarının da anlamlı olduğunu görüyoruz. Bu şekilde e, tek tekli lojistik regresyonun e, birlikte nasıl yapıldığını ve hangi tablonun özellikle yorumlanması gerektiğini görmüş olduk. Diğer tablolara şu aşamada değinmedim ama bunlara da e, diğer örnekte önemli olanlarına yine değineceğim. Şimdi diyelim ki tekli değil de çoklu lojistik regresyon yapmamız gerekti. Yine aynı varsayım üzerinden bir kategorik değişken daha ekledik. Bağımsız değişken olarak aile büyüklüğünü ekledik diyelim. Böyle bir durumda nasıl bir analiz yaparız? Yine aynı yerden Binary Logistic'e geldiğimizde buraya aile büyüklüğünü de e, covariate kısmına aktarmamız gerekiyor. Burada dikkat etmemiz gereken nokta, kategorik bir değişkeni eğer bağımsız değişken olarak eklediyseniz bunu mutlaka şuradan categorical kısmına tıklayıp tanımlamanız gerekiyor. Aksi halde analizlerimiz sağlıklı sonuçlar vermez. Dolayısıyla benim kategorik değişkenimi, aile büyüklüğünü karşı tarafa attım. Burada dikkat edeceğimiz birçok metot var. E, indik, indikatörü kullanıyoruz biz. E, burada indikatörü kullanmak daha makul şu aşamada. Mesela repeated olsaydı e, adım adım gidecekti. Bir öncekine kıyasla e, değişim olup olmadığını gösterecekti. İndikatörde ise en baştaki durumu sabit tutarak e, diğer durumlarla en baştaki durumu kıyaslıyor. Burada biz ne yapacağız? First'ü seçmemiz gerekiyor. Last değil de. Yani ilk durumla diğerlerini kıyasla diyoruz. Burası da indikatör kalıyor ve change dediğimizde kategorik değişkeni artık oluşturmuş olduk. Continue diyoruz. Artık bu aşamadan sonra kategorik değişkeni de tanımladık. Zaten option seçeneğinde daha önceden kayıtlı duruyor seçimlerimiz. Bu da aynı şekilde devam ediyor. Ve metodumuz enter metodu. Diğerlerini şu an kullanmadık. OK dediğimizde bakalım nasıl bir sonuç geldi. Evet, sonuçlara baktığımızda e, şuradan yine en sondaki tabloya bir bakalım. En sondaki tabloya baktığımızda varlık durumunun bakın çok kritik bir noktada olduğunu, yani anlamlıya çok yakın olduğunu görüyoruz.
Bakın bu önemli. Modelin bir bütün olarak anlamlı olup olmadığını, model özetini gösteren tablo. Burada e, eksi iki log likelihood oranının bu rakamın mümkün mertebe düşük olması arzulanır. Ne kadar düşük olursa o kadar iyi. Burada da e, kabul edilebilir sınırda olduğunu, düşük olduğunu görüyoruz. Bunlar da R karenin farklı varyasyonda hesaplamaları, yani modelindeki değişimin yüzde kaçını açıkladığını gösteriyor. <clears throat> Hosmer ve Lemeshow testi sonuçlarına da baktığımızda buradaki significant'ın da sıfır nokta sıfır beşten büyük olması arzulanır ki bu analize lojistik regresyonun ön şartlarından birinin sağlandığı varsayımını ortaya koymak için. Dolayısıyla burada da ön şartlar sağlandığını söyleyebiliriz. Tabi burası sıfır nokta sıfır beşten küçük olsa da e, buraya yakın olduğu sürece, sıfır nokta sıfır beşe yakın olduğu sürece yine de analize devam edilebilir. Bu iki ön şarta baktıktan sonra e, neye bakabiliriz başka? Şurada en altta tablonun bakın burada blok bir yazan ve blok sıfır olan var. sıfır olana bakmıyoruz. Blok bire bakıyoruz. Enter, enter metodu kullanılmış. En sondaki seçime baktığımızda bakın burada asıl e, vurucu nokta burası demiştik. Bu tabloda bakın her değişken için kategorik değişkeni de üç farklı boyuta ayırmıştık. Varlık durumu, varlık durumu sıfır nokta sıfır beşe çok yakın. Yani anlamlıya yakın ama tam olarak anlamlı diyemiyoruz. Ee, diğer taraftan aile büyüklüğünün üç kategorisinde de anlamlı bir e, etki gözlenmemiş. Yani bu ne demek? Ee, bu şu demek. Mesela bunu nasıl yorumlarız? Anlamlı çıksaydı eğer. Varlık durumunda mesela beta katsayısı pozitif. Varlık durumundaki bir birimlik artış ya da bir liralık artış. Burada X beta katsayısını yorumluyoruz. <clears throat> Borcu ödeme olasılığını bir nokta sıfır kırk iki kat artırmaktadır diyecektik. Bu şekilde de modelimizi kuracaktık. Burada da aile büyüklüğünün birini sabit tutuyorduk, en küçüğünü. Diğer ikisiyle kıyaslıyorduk hatırlarsanız. Zaten seçim yaparken kategorik diye yapmıştık. First'ü seçmiştik. Burada da aile büyüklüğü en küçükken büyük, orta ve diğer büyüklüktekileri bunlara kıyaslıyoruz. Baktığımızda aile büyüklüğü en küçük olanların borcunu ödeme olasılığı aile büyüklüğü orta olanlara göre, orta olanlar en küçüğe göre e, şu an anlamlı değil ama anlamlı olsaydı e, yüzde iki nokta iki kat, yani iki nokta yirmi kat daha fazla borcunu ödeme e, olanağına sahipti, olasılığına sahipti diyecektik. Aile büyüklüğü en büyük olanlar en küçük olanlara göre borcunu ödeme noktasında bir nokta otuz üç kat daha yüksek bir olasılığa sahiptir yine diyoruz.
Yorumlamalar bu şekilde, tahminler bu şekilde. Tabi burada e, gördüğünüz gibi anlamlı sonuçlar çıkmadı. Anlamlı olsaydı bu şekilde dediğim gibi yorumlayacaktık. Anlamlı olmadığı için de e, herhangi bir yorum yapmıyoruz zaten. <clears throat> Bir de bu lojistik regresyonda e, farklı varyasyonlarda farklı yöntemler kullanılabiliyor. Aynı metodu bakın şu şekilde farklı bir e, simülasyonla gerçekleştirebiliriz. Yine binary lojistiğe geldiğimizde enter metodu değil de e, buradan en sık kullanılan forward ileri adım metodu ya da backward yani geriye doğru adım metodunu kullanabiliriz. Bunlar için de en çok e, Weld kullanıldığı için bunu tercih ediyoruz. Mesela diyelim ki forward Weld'i seçtiğimizde bu ne anlama geliyor? Burada bir tanesini sabit tutup en baştakinden ileriye doğru kıyaslama yapılıyor. Backward'da ise en geriden gelerek, en geridekini sabit tutarak en baştakilere kıyaslayıp sonuçlar vermeye çalışıyor. Diğer seçimler olduğu gibi aynen kalsın. Sadece kullanılan metodu değiştirdiğimizde bakalım nasıl bir sonuç oluşacak. Hemen forward sonucuna göre e, sonuçlarımızı analiz ettik ve gördüğünüz gibi geldi. Hemen şuradan Hosmer, evet, yine significant sıfır nokta sıfır beşten büyük, yani e, bu analizlere devam edilebilir anlamını taşıyor. E, yine modelin bir bütün olarak e, değeri bakın biraz daha yükseldi ama düşük olduğunu söylüyoruz. E, yine kabul edilebilir sınırlar içerisinde. Öte yandan en son tablonun en son kısmına baktığımızda bakın iki adımlı bir yol vermiş. Varlık durumuna göre bakın tek başına varlık durumunun anlamlı bir etkisi olduğunu görüyoruz. Yani varlık durumundaki bir birim artış ya da değişim ne yapıyor? Ee, sizin borcu ödeme, bireylerin borcu ödeme durumunu bir nokta sıfır kırk dört kat daha da artırıyor. Ancak diğer, diğerine baktığımızda burada anlamlı bir değişim, e, aile büyüklüğünde anlamlı bir değişim kategoriler arasında olmadığını görüyoruz. Bakın aile büyüklüğünün ilkini, yani düşük aile büyüklüğünü anlamlı olanları kendisi veriyor, anlamsız olanları otomatikman a-, a-, ayırt ediyor. E, analizin dışında bırakıyor. Dolayısıyla bizim bir bütün olarak anlamlı modelimiz şurası. Raporlarken de bu tabloyu vereceğiz. Diğerlerini almadı bile. Neden almadı? Çünkü anlamsızları kendisi otomatikman atıyor. İşte forward yöntemi dediğimiz yöntem bu metodu. Aynısını tam tersine bir e, diğer metodu kullanırsak, bu sefer de backward'ı kullansak yine diğer seçimler olduğu gibi kalıyor. OK dediğimde bakalım ne değişti. Sonuç olarak Tablonun en sonuna bakacak olursak e, Hosmer ve Lemeshow sonuçları yine e, kabul edilir sınırlarda, yani analize devam edilebilir. Bakın burada likelihood sonuçları iki adıma ayrıldı. Bakın gittikçe e, bir tık daha yükseğini vermiş. Bunu en anlamlıya doğru iki kategoriye, iki seçeneğe kendisi ayırmış, sınıflandırmış. Bunun dışında yine sonuca bakacak olursak sonuçta bakın iki adım var. Bize diyor ki bakın birinci adımda e, ilk başta yaptığımızın e, enter metodunun aynı sonuçları var step birde. Dolayısıyla buradaki sonuçlar aynı. Ancak e, step ikide anlamlı adımları bize gösterdiği için anlamsızları elemiş, elimine etmiş. Sadece varlık durumunun anlamlı bir etkisi olduğunu görüyoruz. Ve demin yaptığımız yorumu benzer şekilde yapıyoruz. Gördüğünüz gibi tek başına varlık durumu sürekli değişkeninin e, borcunu ödeme durumuna e, etkisi varken e, birlikte e, aile büyüklüğüyle beraber kategorik bir değişkenle birlikte ele alındığında, bir çoklu lojistik regresyon yapıldığında sonuçlar e, tamamında anlamsız çıkabiliyor. Bunda, burada da tabii ki diğer değişkenlerin etkileşimsel etkisini de göz ardı etmemek gerekiyor. Burada son olarak etkileşimsel etkiyi de bulabiliriz. Bunun için ne yapılabilir? Yine aynı yerden geliyoruz. Bakın Binary Lojistik'ten buradan dikkat ediniz. Aile büyüklüğünü almak istiyorum. Bakın A çarpı B diye tıkladığımda gördüğünüz gibi ikisinin etkileşimsel etkisini de bize ver diyoruz. Tabi dikkat edin, bunu zaten kendisi otomatikman kategorik olarak atadı. Bunun kategorik olarak tekrardan atanması lazım. Dikkat edin. Ee, gördüğünüz gibi etkileşimsel etkiyi de bir başka değişken olarak burada üçüncü bir değişken olarak lojistik regresyona dahil edebiliyoruz. Peki bunu incelemek için de yine enter metodunu kullanıyoruz. OK diyoruz. Ee, yorumlamalar yine aynı şekilde. Bakalım sonuçta bir değişme olmuş mu? Hosmer ve Lemeshow sonuçları e, anlamlı, yani kabul edilebilir. Model bir bütün olarak anlamlı. E, düşük bir rakam çıkmış. Bakın R kare değerleri biraz artmış. Bu iyi bir şey. E, baktığımızda en son e, tablonun en alt kısmına baktığımızda bakın variable in the equation kısmına baktığımızda varlık durumunun e, anlamlı etkisi yok. Aile büyüklüğünün anlamlı etkisi yok. Aile büyüklüğü çarpı varlık durumunun etkileşimsel etkisi de anlamlı değil. E, dolayısıyla burada üç durum içinde üç kategori olduğu için üç durum içinde etkileşimsel etkinin olmadığını görüyoruz. Bütün durumlarda sonuçlar anlamsız olduğunu görüyoruz. Bunlar anlamlı olsaydı nasıl yorumlanacaktı? Mesela aile büyüklüğü, orta düzeydeki aile büyüklüğü ile varlık durumu birlikte etkileşimsel etkisi diyecektik ki e, deki değişim ne yapıyor? E, borcu ödeme olasılığını bir nokta sıfır elli iki kat artırıyor diyecektik. Aynı yorumları diğerleri için de yapmamız gerekiyordu.
Tabi burada etkileşimsel etki ve diğer değişkenlerin hesaba katılması bizim anlamlı olan değişkenimizin sonucunu da anlamsıza çevirebilir. Buna dikkat etmek lazım. Anlamsızı anlamlıya çevirebildiği gibi anlamlı olan sonuçları da anlamsız yapabilir. Bakın, varlık durumu tek başına anlamlıyken bu kadar farklı değişkenler eklendiğinde, aile durumu ve etkileşimsel etkiler etkilendiğinde bu e, anlamlılık düzeyi gittikçe kötü bir sonuca doğru gidiyor. Hiç anlamlı olmayan bir yapı çıkıyor. Evet, lojistik regresyonun tek yönlüsünü, yani tek tekli lojistik regresyon ve çoklu lojistik regresyonu bildiğim kadarıyla aktarmaya çalıştım. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.